Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. İkinci esas, ikinci temel. Melaikenin vücuduna, meleklerin varlığına ve ruhanilerin sübutuna, ruhtan yaratılmış görünmeyen varlıkların varlığına, kesinliğine ve hakikatlerinin vücuduna, gerçekliklerinin varlığına bir icma-i manevi ile manevi olarak üzerinde fikir ve görüş birliğine vararak tabirde ihtilaflarıyla beraber, söylem ve anlatımda farklılıklarıyla birlikte bütün ehli akıl ve ehli nakil, bütün akıl sahipleri ve nakil sahipleri, yani bilim adamları, filozoflar ve vahye dayananlar, dine inananlar bilerek, bilmeyerek ittifak etmişler, üzerinde birleşmişler, görüş birliğine varmışlar denilebilir. Hatta maddiyatta, maddi fiziki konularda çok ileri giden hükemanın, bilginlerin, düşünürlerin, filozofların meşşaiyyun, Aristocu kısmı melaikenin, meleklerin manasını inkar etmeyerek her bir nev'in, her bir türün bir mahiyeti mücerrede-i ruhaniyeleri vardır. Ruh cinsinden soyut yapıları vardır derler. Melaikeyi, melekleri öyle tabir ediyorlar, ifade ediyorlar, anlatıyorlar. Eski hükemanın, eski filozofların işrakiyyun, aydınlanmacılar kısmı dahi melaikenin, meleklerin manasında kabule mustar kalarak, kabul etmek zorunda kalarak, yalnız yanlış olarak ukulu aşera ve erbabül enva diye 10 akıl ve varlık türlerinin Rableri, sahipleri diye isim vermişler. Bütün ehli edyan, bütün dinlere inananlar Melekül cibal, dağların meleği, Melekül bihar, denizlerin meleği, Melekül emtar, yağmurların meleği gibi her nev'e, her türe göre birer melek-i müekkel, vekil kılınmış, görevlendirilmiş melek, vahyin ilhamı ve irşadı ile, hakkı doğruyu göstermesiyle bulunduğunu kabul ederek o namlarla, o isimlerle tesmiye ediyorlar, isimlendiriyorlar.
Hatta akılları gözlerine inmiş ve insaniyetten, insanlıktan cemadat, cansız varlıklar derecesine manen sukut etmiş, manevi olarak düşmüş olan maddiyun ve tabiiyyun dahi, maddeciler ve tabiatçılar da melaikenin, meleklerin manasını inkar edemeyerek, haşiye, dipnot, melaike manasını ve ruhaniyatın, ruhtan yaratılmış görünmeyen varlıkların hakikatını, gerçeğini inkara mecal bulamamışlar. Güç yetirememişler, belki fıtratın namuslarından, yaratılışın kurallarından, prensiplerinden kuvayı sariye, yayılıcı, bulaşıcı güçler diye cereyan eden, meydana gelen, akıp giden kuvvetler namını, adını vererek yanlış bir surette tasvir ile anlatarak bir cihetten tasdikine mecbur kalmışlar. Bir yönden kabul etmek zorunda kalmışlar. Doğruluğunu onaylamak zorunda kalmışlar. Kuvay-ı sariye, yayılıcı, bulaşıcı güçler namıyla, adıyla bir cihette kabule mecbur olmuşlar. Kabul etmek zorunda kalmışlar. Ey melaike ve ruhaniyatın kabulünde, ey meleklerin ve ruhtan yaratılmış görünmeyen varlıkların kabulü konusunda tereddüt gösteren, kararsızlık gösteren biçare, çaresiz adam, neye istinad ediyorsun, dayanıyorsun? Hangi hakikate, hangi gerçeğe güveniyorsun ki bütün ehli akıl, bütün akıl sahipleri bilerek, bilmeyerek melaikenin, meleklerin manasının sübutuna, varlığına, kesinliğine ve tahakkukuna, gerçekliğine ve ruhanilerin, ruhtan yaratılmış görünmeyen varlıkların tahakkukları, gerçeklikleri hakkında ittifaklarına, birleşmelerine, görüş birliği yapmalarına karşı geliyorsun, kabul etmiyorsun. Madem ki birinci esasta ispat edildiği gibi hayat mevcudatın, varlıkların keşşafıdır, keşifçisidir. Belki neticesidir, sonucudur, zübdesidir, özüdür. Bütün ehli akıl, bütün akıl sahipleri manayı melaikenin, meleklerin manasının kabulünde manen müttefiktirler, manevi olarak birleşmişlerdir ve şu zeminimiz, şu yeryüzümüz, dünyamız bu kadar zihayat ve ziruhlarla, Hayat sahibi canlılarla ve ruh sahibi varlıklarla şenlendirilmiştir. Şu halde hiç mümkün olur mu ki şu fezayı vesi'a, şu geniş uzay boşluğu sekenelerden, yaşayanlardan, şu semavat-ı latife, şu güzel, hoş, şeffaf gökler mutavattininden, yaşayanlardan, vatan edinenlerden hali boş kalsın. Hiç hatırına gelmesin ki şu hilkatte cari olan, şu yaratılışta geçerli olan namuslar, prensipler, kanunlar, kainatın hayattar, canlı olmasına kafi gelir, yeter. Çünkü o cereyan eden namuslar, meydana gelen prensipler, şu hükmeden kanunlar, itibari, varsayılan görece emirlerdir, işlerdir. Vehmi düsturlardır. Zanna ve kuruntuya dayalı prensiplerdir. Ademi sayılır, yokluğa ait sayılır. Onları temsil edecek, onları gösterecek, onların dizginlerini ellerinde tutacak melaike, melekler denilen ibadullah, Allah'ın kulları olmazsa o namuslara, o kurallara, prensiplere, o kanunlara bir vücut taayyün edemez. Bir varlık ortaya çıkamaz, beliremez. Bir hüviyet teşahhus edemez. Bir şekil, biçim belirlenemez, kimlik belirlenemez. Bir hakikatı hariciye olamaz. Bir görünen gerçeklik olamaz. Halbuki hayat bir hakikatı hariciyedir. Görünen bir gerçekliktir. Vehmi bir emir, zanna, kuruntuya dayalı bir iş, hakikatı hariciyeyi görünen varlığı yüklenemez. Görünen gerçekliği yüklenemez. Elhasıl sözün özü, madem ehli hikmetle ehli din, bilim adamlarıyla din adamları ve ashab-ı akıl ve nakil, akla ve vahye dayananlar manen ittifak etmişler, manevi olarak birleşmişler, söz birliği yapmışlar ki mevcudat, varlıklar şu alem-i şehadete münhasır değildir. Varlıklar şu görünen içinde yaşadığımız alemle, dünya ve kainatla sınırlı değildir. Hem madem zahir olan alem-i şehadet, meydanda olan, görünen İçinde yaşadığımız, gördüğümüz şu alem, dünya ve kainat, camit ve teşekkülü ervaha namuvafık olduğu halde, cansız ve ruhların oluşmasına, meydana gelmesine müsait, uygun olmadığı halde bu kadar ziruhlarla, ruh sahibi varlıklarla tezyin edilmiş, süslenmiş. Elbette vücut, varlık ona münhasır değildir, onunla sınırlı değildir. Belki daha çok tabakatı vücut, daha çok varlık tabakaları, kesimleri vardır ki, alem-i şehadet, görünen alem, içinde bulunduğumuz, yaşadığımız şu alem, dünya ve kainat onlara nispeten, onlara oranla münakkaş, nakışlı, süslü bir perdedir. Hem madem denizin balığa nispeti oranı gibi ervaha muvafık olan, ruhlara uygun olan alemi gayb, gayb alemi, görünmeyen, duyularla bilinemeyen alem ve alemi mana, maneviyat alemi, ervahlarla, ruhlarla dolu olmak iktiza eder gerekir. Hem madem bütün emirler, bütün işler manayı melaikenin, meleklerin manasının vücuduna, varlığına şehadet ederler, gösterirler, tanıklık ederler. Elbette bila şek ve la şüphe, şeksiz ve şüphesiz melaike vücutlarının, meleklerin varlıklarının ve ruhani hakikatlerinin ruhtan meydana gelmiş, görünmeyen varlıkların gerçeklerinin en güzel sureti, en güzel şekli, biçimi ve ukulu selime kabul edecek ve sağlam ve bozulmamış akıllar kabul edecek ve istihsan edecek, beğenecek en makul, en akla uygun keyfiyeti, niteliği, özelliği odur ki Kur'an şerh ve beyan etmiştir. Genişçe açıklamış ve izah etmiştir. O Kur'an-ı Mucizül Beyan, açıklama ve anlatımları mucize olan o Kur'an der ki, melaike, melekler ibad-ı mükerremdir. Saygıdeğer kullardır. Emre muhalefet etmezler. Emre karşı gelmezler. Ne emrolunsa, kendilerine ne emredilse onu yaparlar. Melaike, melekler ecsam-ı latife-i nuraniyedirler. Nurdan yaratılmış görünmez şeffaf varlıklardır. Muhtelif nevilere münkasımdırlar. Çeşitli farklı farklı türlere, çeşitlere ayrılmıştırlar. Evet, nasıl ki beşer, insan bir ümmettir, millettir.
Kelam sıfatından, Allah'ın kelam sıfatından gelen şeriat-ı ilahiyenin, Allah'ın dininin hameleleri, taşıyıcıları, mümessilleri, temsilcileri, mütemessilleridirler. Yansıtıcıları, göstericileridirler. Öyle de melaike dahi, melekler de muazzam bir ümmettir. Büyük bir ümmettir ki onların amele kısmı, işçi kısmı, irade sıfatından gelen şeriat-ı tekviniyenin hamelesi, Allah'ın kainattaki kurallarının taşıyıcısı, mümessili, temsilcisi ve mütemessilleridirler. Yansıtıcıları, göstericileridirler. Müessir-i hakiki olan, gerçek etki edici olan, kudret-i fatıranın, yaratıcı kuvvetin, kudretin ve irade-i ezeliyenin, sonsuz iradenin, Allah'ın iradesinin emirlerine tabi, bağlı bir nevi, bir çeşit ibadullah'tırlar. Allah'ın kullarıdırlar ki, ecram-ı ulviyenin, yüksek gök cisimlerinin her biri onların birer mescidi, secde ettiği birer yer, birer mabedi, ibadet ettikleri birer yer hükmündedirler, gibidirler.